Dün yanaşma manevrasını seyretmiş oldunuz. İsveç'in Oskarshamn kasabasını sizler için gezmeye gideceğim. Hava çok güzel, 7 derece. Normalde bu mevsimde çok daha soğuk olmasına rağmen şansımıza hava oldukça güzel. Şimdi gemi kaptanı olduğum için şahsıma tahsis edilmiş olan özel araçla Oskarshamn kasabasını gezmeye gidiyorum. Oskarshamn hakkında küçük bir bilgi vereyim. 18 bin nüfuslu bir sahil kenti. İsveç'in doğu sahilinde, Baltık Denizi kıyısında bulunan küçük bir balıkçı şehri Oskarshamn. Yaklaşık nüfusu 18 bin kişi. Yüz ölçümü de 13 kilometre kare kadar ufak bir yer kaplıyor. Şimdi şu anda marinadayız. Burada balıkçılık ve denizcilik müzesi var ama şu anda kapalı, cumartesi olduğu için. Şöyle marinayı kameraman arkadaşım size kısaca gösterecek. Ben buraya birkaç kere daha önce gelmiştim. Burada yatlar oluyor, çeşitli yatlar oluyor. Küçük, sakin bir kasaba. Şimdi bu marina kenarından şöyle bir yürüyelim, size eski tekneleri göstermek istiyorum şurada. Çok eski bir tekne var. Tahmin ediyorum bu romorkör olabilir. Gemi yanaştırmada veya gemi kaldırmada gemiye yardımcı olan bir teknedir. Romorkör deniliyor bunlara. Bu teknede dikkatinizi çekmek istediğim şey, bu teknenin yapısında kesinlikle kaynak hiç kullanılmamış. Eski tip perçinli gemi, son derece sağlam olurlar. Perçinleri görüyorsunuz. Saçlar birbirine perçinlenerek yapıştırılmış. Çok hoş, çok estetik bir tekne. Romorkörümüzün ahşap köprü üstü son derece estetik. Dediğim gibi romorkör, arkasında kancası var. Büyük gemiden aldığı halatı takmak için. Kameraman arkadaşım bir de kıç taraftan görüntüsünü versin size. Çok güzel, çok estetik bir romorkör. Evet, şimdi şehir merkezine çıkan merdivenlerin yanına geldik. Aslında daha uzun bir yol da var ama kestirme olan merdivenlerden çıkacağız. Bu arada İsveç'te koronavirüs, daha doğrusu Covid-19 salgınıyla ilgili hiçbir tedbir, hiçbir şey yok açıkçası. Herkes maskesiz, ancak sosyal mesafeye Oldukça dikkat ediyorlar. Biz her ihtimale karşı gene de maskemizi takıp size bu çekimleri yapacağım. Evet, şehre giden kısa merdivenlere geldik. Merdivenlerden çıktık. Yavaş yavaş kasabanın içine doğru ilerliyoruz. İsveç'te en çok beğendiğim şeylerin başında bu kendine has mimarisi ile İsveçlilerin evleri oldu. Çoğunluğu tek katlı ve iki katlı olmak üzere İsveç'in evleri muhteşem. Aslında evler ahşap gibi görünse de bunların çoğu beton, tuğla. Üzerlerini tahtayla kaplıyorlar. Kışın soğuklardan koruyup yalıtım sağlaması amacıyla dış cephelerini ağaçtan yapıyorlar. Ki bunun bir örneği Türkiye'de siding denilen dış kaplama ya da yalı kaplama da deniyor. O görünümü veren plastiklerden yapılıyor. Ama burada plastik değil, gerçek tahtadan yapılmış dış kaplamalar var. Burası klasik bir İsveç kasabasının görüntüsü. Şehir merkezine yaklaştıkça betonarme ve daha yüksek yapılar ortaya çıkmaya başladı. Evet, şehir meydanına doğru ilerlememize devam ediyoruz. Bu Baltık ülkelerinde, daha doğrusu İsveç, Finlandiya ve Norveç'te ikinci el kıyafet ve eşya son derece popüler. Her şeyi ikinci el satıyorlar ve alıyorlar. İsveç, Norveç ve Finlandiya'da bu çok fazlasıyla var. Şimdi onlardan bir tanesinin cam mekanını göstereceğim size. Ben daha önceden gelmiştim buraya. Burası ikinci el eşyacı. Kesinlikle ve kesinlikle ayıp diye bir şey söz konusu değil. En ufak kasabada bile birkaç tane mutlaka ikinci el eşya dükkanı bulunmakta. Zaten İsveç'te son derece pahalıdır bütün her şey. İkinci ellerde çok daha uygun oluyor. Kadın, erkek, çocuk giyim, kuşam, okul eşyası, kalemler bile var ikinci el olarak. Ve son derece büyük, son derece popüler bir mağazadır. İsveç'te ikinci el mağazaları. Şehre girdik, biraz daha Avrupa'nın mimarisini hissettiren bir yapıdayız. Gezimize devam ediyoruz. Bu arada bilmiyorum fark ettiniz mi? Yaya şeridinden geçiyorken ne sağıma baktım ne soluma baktım. Çünkü biliyorum ki mutlaka geçecek olan araç duracak. Öyle bir kaygım, endişem kesinlikle yok. Sağıma soluma bile bakmadan geçebiliyorum. Evet, şurada güzel bir duvar çalışması yapmışlar atlarla, ördeklerle. Gezerken sokaklarda bir tane benzin istasyonuna denk geldik. Şimdi size Güncel Shell'in yakıt fiyatlarını veriyorum. İsveç kronu olarak 11.28 E85, 95 oktan 14.08 ve dizelde 14.28 İsviçre kronu. 1 dolar yaklaşık 8.2 İsveç kronu. Yani bizde de dolar 7.7 olduğunu kabul edersek 1'e 1 gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla E85 dediği yakıt 11 liraya geliyor. 95 oktan 14 liraya geliyor. Dizel de yine 14.28 kuruşa geliyor. Dediğim gibi karşıdan karşıya geçiyorken bakın kesinlikle ve kesinlikle sağa sola bakmıyorum. Çünkü eminim ve biliyorum ki onlar duracaklar. Hatta şu anda bir tane araç burada görüyorsunuz. Hepsi sıradan durdu. Geçiyorum, gidiyorum. Her şey güven içinde. Adımlarımı atıyorum. Biliyorsunuz Avrupa'da AVM'ler şehirlerin dışına yapılıyor. Kanunen o şekilde. Şimdi büyük bir alışveriş mağazasının olduğu yere geldik. Evet, markete girdik. Şimdi fiyatları paylaşıyorum sizinle. Portakal indirimli fiyatı 9.90. Burada çeşitli elmalar var. Birkaç çeşit. Farklı farklı. Fiyatları 25.90, 14.90. Bunları TL olarak düşünün arkadaşlar. Kilosu 25 lira 90 kuruş. Bu kampanyadaymış aromalı elma 19.90 kilosu.
Ett kundmeddelande. Vi vill påminna om att hålla avstånd till varandra under
Yine yeşil elma 26.90. Patatese bakalım. Patates 11 lira. Değişik bir patates kırmızı 11 lira. Küçük patates 12 lira. Ha, burası kampanyalı çürük çarık kirli soğanlar 8 lira. Pırasa 15 lira. Karnabahar 23 lira. Fiyatlar bu şekilde gidiyor. Yine burada başka bir reyona geldik. Tahmin ediyorum bulaşık deterjanları. 54 adeti 70 lira. Yine finish'im var 99 lira 85 adet. Yumuşatıcılar var 25.90, 26 lira, 25 lira. Burada Ülker'in susamlı çubuk krakerini gördük. Ülker susamlı fiyatı 9 TL. Evet, en temel gıdalarımızdan makarna reyonuna geldik. 5 lira paketi. Evet, 5 lira.
Başka bir markanınki 9,5 lira. Yine Barilla Türkiye'de bulunan bir marka 11,5 lira. Şu Panne Rigate dediği 21,5 lira. Yine başka bir markanın 9,5 lira. İsveçlerde bizim gibi peyniri oldukça fazla tüketen bir topluluk. Birçok peynir çeşidi burada görebiliyorsunuz. Mesela cheddar peyniri İsveç 131 lira kilosu. Yine burada Prast diye bir peynir var. 93 lira kilosu. Daha ucuzunu bulabilir miyim diye bakıyorum. Ha, Edam cheese yani kaşar varmış burada. Fiyatı 65 TL. Market içindeki gezimize devam ederken değişik bir şey gördüm burada. Muz reyonunun üstüne şöyle bir süs koymuşlar. Elektronik bir alet. Maymun şeklinde bir bebek yapmışlar. Tam muz reyonunun üzerinde. Çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşayım istedim. Kendi kendine böyle dönüp duruyor. Bu arada muzların kilo fiyatı 23 lira. 23 TL. Burada ucuz, Türkiye'den daha ucuz olduğunu düşündüğümüz bir hoparlör ürünü bulduk. Harman Kardon'un Onyx Studio 4 diye bir ürünü. Şimdi bunda ses denemesi yapacağız. Bir deneyebilir miyiz sesini? Sen Bluetooth'la bağla.
Tabii.
O tuşa basacaksın. Heh. Bakalım aç aç ses kalitesini nasıl duyalım. Aç sesini. Evet, ses kalitesi oldukça güzel. Ben beğendim. Evet. Hiç fena değil ses kalitesi. Uzaklaşalım, geliyor mu ses? Evet, ses kalitesi oldukça güzel. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Yine standları geziyorken yoğurtları gördük. Burada Turkish yoğurt diyor. Turkish yoğurt kabında da güzel şöyle pala bıyıklı bir amcamız var. Yani jiletle tanışmış bir arkadaşı koysalardı bence daha iyiydi. Turkish yoğurt. Biliyorsunuz Türklerin dünyaya bir armağanıdır yoğurt. Hemen yanında da Yunan yoğurdu var. Onlara da bir tane Yunanlı amca figürü koymuşlar. Ama bizim Türk amca bambaşka.
Fiyatı 1 kiloluk yoğurt 31 lira. Türk yoğurdu da 25 lira. Evet, saatimiz şu anda 14.50, yani 3'e 10 var. Şehir meydanındayız. Yılbaşı ağaçları gelmiş çoktan. Evet, yani şehir meydanına artık geldik. Çok fazla büyük bir şehir olmadığı için çok çabuk bitirdik gezmeyi. Çok fazla bir şey paylaşamadım bu sefer ama en azından kısa bir film olacağı için sıkılmadan izleyebilirsiniz. Ya bunların en meşhur ucuz markalarından Dressmann diye bir marka. Hemen size orada da bir kıyafet fiyatı göstereyim. 399, yaklaşık 400 TL gibi bir düşünebiliriz. İki tanesi de trikonun 700 TL. Şurada gördüğünüz trikolar. Tabi bunların alım gücüne göre normal ama bize göre oldukça pahalı. Yine yılbaşı ağaçları satılık. Burada da büyük bir çam ağacı. Yılbaşı hazırlıkları sürüyor. Çocuklarını eğlendiren aileler var burada. Bu meydanda. Evet, çocuklar kafasını sokuyor oraya. Anneleri babaları da onlara kar topu atıyor. Bu şekilde eğleniyorlar. Parkı size göstermeden geçemeyeceğim. Hemen marinanın, yat limanının yanında. Çok güzel bir dekorasyon yapmışlar. Düzenleme, bahçe düzenlemesi. Bankların yanı sıra şurada gördüğünüz insanların aynı zamanda uzanabilmesi için şezlonglar da yapmışlar. Görüyorsunuz. Şezlongların yanında şöyle bir spor salonu var. Belediye tarafından finanse edilen ve hamaklar var. Burada insanlar dinlensin yaz aylarında veya kış ayları da fark etmiyor onlar için. Denize girenler bile olabiliyor bu mevsimde. Hamaklar var. Keşke bizim şehirlerimizde de bu tip şeyler olabilse diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü bunları belediye böyle bir şey yaptıktan sonra bu hamakların akıbeti hakkında hepimizin eminim ki tereddütleri oluşacaktır. Oskarshamn'dan çekeceklerimiz bu kadar. Artık başka bir videoda görüşmek üzere.